Bu video tamamen felsefi analiz ve entelektüel tartışma amacıyla hazırlanmıştır. Transformers evrenine, hayranlarına veya herhangi bir inanca karşı saygısızlık içermez. Burada sunulan görüşler spekülatif felsefi yaklaşımlardır ve kesin gerçekler olarak sunulmaz. Amacımız düşündürmek ve sağlıklı tartışma ortamı yaratmaktır. Cybertron'un en büyük sırrına hoş geldiniz. Bugün size sorulması gereken ama hiç sorulmayan bir soruyu yönelteceğim. Ya Primus çoktan ölmüşse? Transformers 1'ı izlerken Matrix'in parıldadığını, Optimus'un seçildiğini gördük. Ama hiç düşündünüz mü? Gerçekten kim seçti onu? Gerçekten Primus mu konuştu? Yoksa milyonlarca yıllık ölü bir sistemin son çırpışları mıydı bunlar? Peki ya Cybertron'un tanrısı çoktan öldüyse? Ya biz bir cesedin üzerinde dans eden marionetten fazlası değilsek? Primus'un fiziksel ölümü. Kanıtlar. Covenant of Primus kaynaklarına göre Primus Unicron ile savaşırken fiziksel formunu kaybetti. Ama biz bunu ruhsal dönüşüm olarak yorumladık. Ya bu sadece güzel bir ifadeyle süslenmiş ölüm haberi miydi? Düşünün. Milyonlarca yıl önce iki kozmik varlık birbirini yok etti. Primus'un Cybertron olması aslında ölüm sürecinin kendisi olabilir mi? Bir tanrının son nefesi gezegen boyutunda bir cesede dönüşmesi. Matrix'e bakın. Sürekli güç kaybediyor. Sürekli yeniden şarj edilmesi gerekiyor. Yaşayan bir tanrının gücü bu kadar istikrarsız olur mu? Yoksa bu ölmekte olan bir sistemin son enerji rezervleri mi? Filmde Prime'ların çoğu öldü. Alpha Trion gizleniyor, Sentinel ihanet etti. Yaşayan bir tanrının seçtiği temsilciler bu kadar çaresiz kalır mı? Matrix'in gerçek doğası. Teknoloji mi, inanç mı? Matrix of Leadership. İsmi bile yanıltıcı. Liderlik Matrix'i. Bu dinsel bir nesne mi yoksa gelişmiş bir teknoloji mi? Placebo etkisini düşünün. Placebo etkisi hasta gerçek ilaç almadığı halde aldığına inandığı için gerçekten iyileşmesi. Beyin bu bana iyi gelecek diye düşünür, vücut gerçekten tepki verir. Hasta iyileşmeye inandığı için gerçekten iyileşir. Matrix'te aynı şekilde çalışıyor olabilir mi? İnanan kişinin elinde güçleniyor, inanmayan kişinin elinde sönük kalıyor. Carl Jung'un kolektif bilinç dışı teorisini uygulayalım. Matrix tüm Cybertronianların ortak bilinç dışının fiziksel tezahürü. Primus'un ruhu değil, sadece ırksal belleğin teknolojik yansıması. Bu durumda Matrix'in gücü gerçek ama kaynağı ölü bir tanrı değil. Milyonlarca yılın birikmiş inanç enerjisi. Bir nevi teknolojik zombi. Tanrı'nın ölümü.
Gizlenen hakikat. Peki Primus tam olarak nasıl öldü? Bu soru bizi evrenin en karanlık sırrına götürüyor. Resmi hikayeyi biliyoruz. Primus ve Unicron kozmik savaşta birbirlerini yok ettiler. Ama bu kadar basit mi gerçekten? Covenant of Primus'ta geçen hikayeye göre Primus fiziksel formunu kaybederek Cybertron'a dönüştü. Ne güzel bir ifade, değil mi? Fiziksel form kaybı. Bu tıpkı doğal sebeplerden vefat etti demek gibi. Gerçeği örtbas eden diplomatik bir dil. Ama ya gerçek çok daha karanlıksa? İlk senaryo. Unicron savaşı sırasında Primus sadece vücudunu kaybetmedi. Ruhunu da kaybetti. O kozmik çarpışmada iki tanrı da tamamen yok oldu. Unicron'un bedeni dağıldı. Primus'un bedeni Cybertron oldu. Ama ikisi de öldü. Düşünün. Ölmekte olan bir varlığın son çırpışları milyonlarca yıl sürebilir mi? Cybertron'un yaşayan gezegen olması aslında dev bir organizmanın ölüm sancıları olabilir mi? Bir insanın kalbi durduktan sonra bile hücreleri bir süre yaşamaya devam eder. Ya Cybertron'da Primus'un ölü bedeninin hala işleyen organları ise? Ama ikinci senaryo daha da şok edici. Ya Quintesson'lar Primus'u öldürdülerse? Transformers tarihine bakın. Quintesson'lar her zaman oradalar. Her kritik anda, her büyük olayda. Bu tesadüf mü? Yoksa onlar tarihin gerçek yazarları mı? Ya Primus Unicron savaşı gerçek değilse? Ya bu Quintesson'ların Primus öldürdükten sonra icat ettikleri bir hikaye ise? Düşünün. Quintesson'lar teknolojik açıdan ne kadar gelişmiş? Cybertronianları yaratabilecek kadar gelişmiş. Peki bir tanrıyı öldürebilecek kadar gelişmiş olamazlar mı? Belki de Primus zayıf bir andaydı. Belki de yaratım sürecinde kendini tüketmişti ve Quintesson'lar bu anı fırsat bilerek onu öldürdüler. Sonra ne yaptılar? Cinayeti saklamak için kozmik savaş hikayesini uydurdular. Unicron'u da kötü adam ilan ettiler. Mükemmel bir plan. Ama neden öldürdüler Primus'u? Cevap basit. Kontrol. Yaşayan tanrı kontrol edilemez. Ölü tanrı ise onun adını kim konuşacak? Onu kim temsil edecek? Quintesson'lar. İşte bu yüzden Matrix sistemi var. İşte bu yüzden Prime'lar seçiliyor. Her şey Quintesson'ların kontrolü altında. Sentinel'in Quintesson'larla anlaşması tesadüf mü? Hayır. Bu binlerce yıldır süren bir işbirliğinin son halkası. Quintesson'lar Cybertron'u hiç terk etmediler. Sadece gölgelerden yönetmeye devam ettiler. Prime sistemi onların icadı. Matrix onların teknolojisi. Ve en korkunç gerçek şu. Optimus da bilmiyor ama o da Quintesson'un planının parçası. Primus'un ölümü sadece bir son değil. Yeni bir çağın başlangıcı. Quintesson çağının başlangıcı. Ve biz hala onların oyununun piyonlarıyız. Prime seçiminin sahte doğası. En büyük yalan burada başlıyor. Prime'ların seçilmişliği. Transformers 1'da Optimus nasıl Prime oluyor? Matrix ona dokunduğunda. Ama Matrix zaten oradaydı. Alpha Trion onu oraya koymuştu.
Bu tesadüf mü? Yoksa önceden planlanmış bir senaryo mu? Platon'un Noble Lie kavramını hatırlayın. Halkın yönetilmesi için söylenen asil yalan. Ya Prime seçimi de böyle bir yalan ise? Siyasi güçlerin halkı kontrol etmek için kullandığı mistik bir maske. Alpha Trion'un rolüne bakın. O Matrix'i saklıyor. O Orion'u yönlendiriyor. O tesadüfen doğru zamanda doğru yerde oluyor. Bu ilahi müdahale mi yoksa siyasi manipülasyon mu? Sentinel 50 döngü boyunca Matrix'i kullanmadı. Çünkü o sistem tarafından seçilmemişti. Ama kim seçti onu High Guard lideri olarak? Quintesson'lar. Sistem zaten bozulmuştu. Optimus'un seçilmesi de benzer bir süreç olabilir. Alpha Trion ve High Guard'ın gizli planın parçası. Tanrısal seçim sadece halkın gözünde meşruiyet kazanmak için. Ölü tanrı üzerinde kurulan din. Primus öldükten sonra onun yaşadığına dair illüzyon korundu. Neden? Çünkü ölü tanrı yaşayan tanrıdan daha kullanışlı. Yaşayan tanrı sorular sorar, itiraz eder, yön değiştirir. Ölü tanrı ise sessizdir. Siz onun adına konuşabilirsiniz. Siz onun iradesini yorumlayabilirsiniz. Sentinel tam da bunu yaptı. Primus'un sessizliğini kendi politikalarını meşrulaştırmak için kullandı. Prime'ların yokluğu bahanesini yapabilirsiniz, değil mi? Transformers 1'da gördüğümüz Cybertron toplumu ölü tanrının kemikleri üzerine kurulmuş bir din sistemi. Matrix sadece o kemiklerin parıldayan parçası. Ve bu sistem o kadar mükemmel çalışıyor ki yeni Prime çıktığında bile sistem devam ediyor. Optimus da aynı yalanı tekrarlıyor. Primus beni seçti. Seçmedi. Sistem seni seçti. Optimus'un büyük aldanışı. Optimus Prime'ın trajik hatası şu. O gerçekten seçildiğine inanıyor. Matrix'i aldığında yaşadığı mistik deneyim bu gerçek miydi? Yoksa beyni beklediği şeyi mi gördü? Placebo efektinin en yoğun hali. Optimus kendi özgür iradesini kabul etmek yerine seçilmişlik masalına sarılıyor. Çünkü sorumluluğu almak korkutucu. Primus beni seçti demek, ben seçtim demekten daha kolay. İlki kader, ikincisi sorumluluk. Optimus kaderi seçiyor. Ama bu sadece Optimus'un sorunu değil. Tüm toplum bu aldanışta ortak. Çünkü liderlerin Tanrı tarafından seçildiğine inanmak, onların sorgulamaktan daha kolay. Ve böylece döngü tamamlanıyor. Ölü Tanrı, sahte seçim, aldanmış lider, manipüle edilmiş halk. Sistem mükemmel çalışıyor. Primus ölü ama Primus'un adı yaşıyor. Systemic Manipulation, büyük resim. Şimdi en karanlık soruyu soralım. Bu kasıtlı bir manipülasyon mu? Alpha Trion'un rolünü tekrar inceleyin. O her şeyi biliyor ama hiçbir şey yapmıyor. Sentinel'in ihanetiyle ilgili gerçekleri saklamış. Neden? Çünkü zamanı gelince ortaya çıkarmayı planlıyor. Bu bir tür kontrollü muhalefet olabilir mi? Sentinel sistemin görünür yüzü Alpha Trion gizli kontrolör. İkisi de aynı oyunun parçası. Transformers evreninin geneline bakın. Her gezegende benzer hikayeler. Prime'lar, Matrix'ler seçilmişler. Bu tesadüf mü? Yoksa galaktik ölçekli bir kontrol sistemi mi? Quintesson'ların rolü de şüpheli. Onlar gerçekten düşman mı? Yoksa sistemin dış baskı aracı mı? Halkı tek lider etrafında birleştirmek için yaratılmış tehdit. Sonuç: hakikat ve illüzyon. Cybertron'un tanrısı ölmüş müydü? Belki de hiç yaşamamıştı. Belki de Primus ve Unicron hikayesi kontrol sistemi kurmak için yaratılmış bir mitolojiydi. Belki de Matrix sadece gelişmiş teknoloji, Prime'lar sadece siyasi araçlar. Ama bu daha da korkunç bir olasılık ortaya çıkarıyor. Ya bu manipülasyon bilinçli değilse? Ya herkes gerçekten inanıyor ama sistem kendi kendini besleyen bir aldanış ise? Zincirlerdeki insanlar gölgeleri gerçek sanıyor. Cybertron'da bir mağara, Matrix'te duvardaki gölge. En büyük trajedi şu: gerçek ortaya çıksa bile kimse inanmayacak. Çünkü yalan daha güzel, daha umut verici, daha anlamlı. Primus yaşıyor mu? Önemli değil. Çünkü onun yaşadığına inanmak, ölmüş olmasından daha işlevsel. Ve belki de bu videodaki her şey yanlış. Belki de ben de sistem tarafından manipüle ediyorum. Belki de siz de hakikati aradığınızı sanıyorsunuz. Ama aslında sadece farklı bir yalanı tercih ediyorsunuz. Daha sofistike, daha entelektüel bir yalan. Primus'un ölümü değil, hakikat arayışımızın kendisi en büyük aldanış olabilir. All are one, but one is none.